Ülküdaş kardeşlerimizin Allah yüreğine, Allah gönlüne selamet versin. On numara konuşmuş namussuz P K K'ya biz de kaldığı yerden devam edelim güzel kardeşlerimizin. Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz. Hepsinin götünde basurla oturmaktan men eyle, yan yan otursunlar sikik ibneler. Sen bunların karılarını felç eyle, sen bunların karılarının am deliklerini iptal eyle ya Resulallah, götten doğum yapsın pezevenkler. Sen bunların domateslerinin hepsini, bunların tarlalarında patlıcandan, acurdan başka sebze meyve nasip eyleme ya Resulallah. Sen bunlardan her ikinci çocuğu maymun, üçüncü çocuğu merzifon cinsi bir eşek eyle ya Resulallah. Sen bunların ocağına ateşlerin en büyüklerini ver ya Resulallah. Sen bu pezevenkleri bildiğin gibi eyle ya Resulallah. Millet olarak bizi canımızdan bezdirdiler. Her taşın altından, her kutunun altından, her ağacın üstünden çıkarak devlet